Ciddi mi bu ya?
Merkez soygunun oradayız da e, gelince devralın siz.
Merkez soygunu mu?
Değil mi bu?
Yok be, market market merkez ne alaka?
Kasiyer mi? Market dedim işte.
Merkez dedim.
Market, market dedim.
Merkez.
Bu arada merkez dediniz.
Merkez.
Dinlemedeyim. on sıfır dört.
Bu arada merkez dediniz.
on sıfır dört.
Tamam, merkez dedim. He. He, merkez dedim. Ne oldu?
He, mer tamam işte merkez dedim, bu kadar.
He. He. Tamam.
E tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Takılıyorsun.
Arkadaşlar bakın ben çok yoruldum, tamam mı? Ben uyumaya gidecektim.
Memurum o zaman mesaiden çıkın ay.
Beni Evet, uyumaya gidecektim işte. Bir fırsat verilmiyor ki bizim uyuyamamız. <laughs> Konuşamadım da uyumamıza.
<laughs> Ay, ay.
Of ya. Uyuyamadık arkadaş ya.
Direkt teslim olacağım ya.
Uyuyacağım. Yok Shotfire.
Gelen kim?
Uyuyacağım.
Dispatch zaten var falan diyor ama.
Kim o? Ha, Connor memur.
Ha, şimdi bir itiraz daha.
Selamünaleyküm. Lan?
Ne oluyor lan?
Lan?
Diyorum ki
Ne?
Ne oluyor lan?
ya.
Ne ne oluyor ya?
Nasıl gidiyor?
İyi sizden.
Aynı.
Şey mi şimdi siz de şey mi diyeceksiniz ya, mesaiye işte çıkacaktım falan, soygun yaptım ha.
Yok yok. Ben- beni biliyorsun, ben mesai adamım.
Yok, bilmem memurum bir tık isyan ediyor da.
Ya isyan etmiyorum arkadaşlar. Uy
Bu arada telsizden merkez diye geçti değil mi merkez soygunu?
bir şey dedim.
Yok lan, ne merkezi?
Ya merkez dedi ya.
Merkez
Mer-
Market.
Evet merkez.
aynen.
merkez olsa sence böyle mi geliriz?
Hayır market demedi, iddia ediyor da merkez dedi ya.
Evet merkez dedi bu arada ya.
Telsizden merkez demişim ben. Market dememişim.
Yok, market değil.
L S P D'den SWAT meto birimlerine. Konuşlandınız mı? Olumlu ateş edebilirsiniz.
Kaç oğlum kaç.
Hazır mısınız?
Çatılara bakalım da.
Kaç oğlum kaç.
Gel la gel.
Şaka mıydı ya?
Küçük bir şakaydı. Ama her an gerçek olabilir yani.
Çok korktum. Niye gerçek olsun mesela?
Şimdi bana mı inanacaksın, duyduğuna mı?
Hiç kimseye. Var mı başka sorun?
Yok.
Kimler kimlerle?
Bu arabayı nereden buldunuz ya?
Bir plaka kontrol. Bulduk ya bir yerden.
Nerede?
Yol kenarından ne oldu?
Neresi sorasım geldi ya. Benim böyle aracım var da. Nasıl, iyi gidiyor mu?
İyi iyi. Plakayı aldınız mı?
Yok, biz de rahat.
Memurum bir suyunuz falan içecek bir şeyiniz var mıydı ya?
Karşında yalnız birinizin teslim olması gerekiyor.
Yok almayalım o zaman. İnsanlık ölmüş ya. Dilimiz damağımız
Vay
Aynen öyle.
kurudu.
be, Victoria mı? Vay be.
Vallahi.
Salsana ben alayım onu.
Yok.
Arabam, arabam Victoria.
Ee, bekliyoruz mu?
Al şunu.
Ya biraz bir dinlenelim, bize de bir izin ver be.
Tam gelin aracın önünde oturalım.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten biraz dinlenelim yani.
Eyvallah.
Götüm çıktı lan.
Gidelim mi? E, ne yapıyorsunuz?
Takılıyoruz öyle boş boş ya. Siz?
Nasıl gidiyor işler? Aynı
Bok gibi.
Oğlum ben ciddi manada yoruldum lan.
E, hiç çıkmayak o zaman.
Bir sigara da ben yakacağım dur.
<laughs> Yakın yakın ya.
Gerçekten arabanın koltuğunda oturmaktan var ya sırtım artık hissetmiyorum. Koltuğum kaydı.
Arada bir dinlenin ya.
Sizde vakit kalıyor.
Sağ olun ya, sayenizde dinleniyoruz. Teşekkürler.
Çok kırıcısınız.
İsim neydi pardon, sormayı unuttum da.
Ya, yemezler ya onu.
Evet.
<laughs> Benim ismim.
Daha yeni iki tane enayiye denk geldim. Söyleme sahiptir.
Hı.
Ee,
Bir terslik yaptım hemen. Yedi.
kaçtılar mı?
Kaçtı kaçtı, kaçmaz olur mu? İyi sürüyordu.
Niye? Niye enayi diyorsun ki o zaman? Arabanın şeyi neydi?
Kaç para var senin ortak?
Hangi araçtı?
Beyaz Tofaş.
Hmm,
Bize Tofaş'ta yapıyorlar.
vay şerefsizler.
Kaç paranız var sizin beyler?
Nakit, nakit mi banka mı?
Ben Ferrari diye görmüştüm o arabayı ya. Yanlış mı görmüşüm?
Nakit banka fark etmez. Toplam.
Hiç para yok ya. Size daha çok vardır.
Hiç sıfır.
Kombin ne kadar şu an?
Ne?
Kombin ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Ben sorum çaldım mı onları?
Hı hı. Şimdi memurum bir şey diyeceğim.
Ne?
Şimdi ben yapmadım ki.
Kasadan ne kadar çıktı lan?
Yanındaki yaptı otobüs.
Kasacı. Ne kadar çıktı?
<laughs> Kasacı. Bu nasıl bir isim kasacı?
<laughs> Kasacı.
Kaç?
üç beş bir şey çıktı ya, orayı fazla şey yapmayayım.
O zaman üç bin beş yüz abi.
Öyle oturduk şurada sohbet muhabbet ediyoruz bak.
Kasiyerden kaç çıktı lan? Yok bu söylemiyor ya.
Peki bir anda yüzde yirmi versem bizi bıraksanız? Nasıl bir tek?
Oo rüşvet de var.
Tabii tabii.
Sen yakalanma oğlum.
Polise rüşvet mi duydum ben?
Ama
Ben de duydum.
Ya bir kişi tarafından desek daha doğru olabilir.
şimdi burada sohbet ettiğimizi düşünüyordum
Bir saniye ne kadar?
Onu yapan kimdi?
ama.
Şu sağımdaki siyahlı.
İbne ne satıyor?
Tamam.
yüzde yirmisi ne kadar ediyor?
Söyleme sakın parayı söylemiş olursun.
Hmm.
Çok zekisin lan sen.
Eyvallah eyvallah.
Niye bu da kendini harcıyorsun? Oxford'u hangisi nasıl satıyor?
Yok ne gerek var ya. Böyle takılıyoruz işte.
Oxford kötü mü?
Değil mi? Kolay para varken sikmişim okulunu.
Şimdi biz <laughs> tabii
Yani öyle.
ya biz şimdi bekliyoruz ya. Bizi kovalarken başka bir ihbar gelecek sonra yine şey yapacaksınız haberiniz olsun yani.
Doğru.
Yok oğlum siz bekliyorken süre işliyor şu an.
Ben sadece söylüyorum yani. He on dakika sonra pit mi?
Yok. Ya on dakika sonra on saniye sonra.
Oğlum cidden yani bir sigara içmem lazım. Artı bir de artık sırtımı hissetmiyorum. Ben şöyle biraz dikileyim de bir kendime geleyim dur.
Aslında arka sokaklar mesela bir transporter alacağız. Fiat Ducato. Satacaksınız arkada. Kameraman ne diyorsunuz bu işe?
Ben ben Jester alacağım ya.
Ben alacağım Jester.
Coşkun bir gelsin.
Hmm,
Bizim İngiltere'de bir arkadaş vardı. Doblonun arkasına yatak atardı karaya giderdi.
Ama Jester vardı değil mi? Burada İngiltere mi dediniz siz?
öyle bir şeyler dedi.
Kamera.
Evet evet İngiltere.
İngiltere Doblo mi?
Memurum sizin isimler neydi ya?
Connor, Connor Carter.
Connor sizin?
Memati Baş.
Memati Baş. Memnun oldum.
Ben de.
Anca başını alırsın gibi bir şey mi yani?
Anlamını sorman gerekiyordu da burada.
Ben sadece bir fikrimi belirttim.
Ölüm demek.
Cem'e bak ben arkadaşlar.
Bilmem memurum içinden bir tık küfür ediyor olabilir.
Ben mi? Yok yok.
Evet.
Yok arkadaşlar ne küfür ya.
Siz bir kinlenmişsiniz memurum ya.
beş dakikanız kaldı he. Pite.
Nasıl ya?
Bayağı.
Canınız sağ olsun yani diyelim.
Or
Ama biraz daha beklersek ben paslanacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Coşkun.
Efendim?
Coşkun'a bir şey oldu lan. Ha, tamam.
Ne oldu bana?
Yok bir şey yok. Bana bir şey de olmuş olabilir.
Connor memurum.
Gidelim mi?
Efendim.
Gidelim, ben ben
Uyumadıysanız.
Ben
paslanacağım yoksa araç süremeyeceğim.
hadi gidelim ya. Sıkıldım zaten. <clears throat> Radyoda neşet altında Mercedes bedenim beden değil yürüyen bir
Neyse biraz deneyelim.
Bir mi iki miyiz biz?
ceset. Bir s- ben bende değilim bugün yar
Çıkıyorum.
Devam et.
senden geçtim düştüm.
Çık dersen daha iyi olabilir. Bir daha der misin?
Çık lan çık.
Teşekkür ederim.
İki kat kaçman lazım.
Oğlum ben seni... Yok yok, bırakacağım, alsın bunları amına koyayım. Sende bir şey var ya.
İşimi iyi yapıyorum ya.
Tabii abi. Lan. İyi miyiz?
Biz kötü olduk da iyiyiz şu an.
Zaten kötü olduk değil mi?
Hı hı. Hem de fena olduk.
Allah anlamadım
Memurum iyi miyiz?
ki, bir şeyler oluyor.
Of.
Kimse iyi değil şu an.
Nice.
Tam Connor memuru da gelsin de şurada bekleyeyim ben.
O şey, on elli.
Ha, o zaman devam edeyim mi?
Devam.
Okey.
Annem istediğini yesin yesin wow. Hitlerden daha hitim ama yok hiç yürektesin bu. Wow, multi kulakları kana bol kanabis gibi tüt
Bir geçmiş olsun diyelim mi Connor'a?
İşi çöz işi Biz olmasak otuz dördü geldik kaşıkçıda boh boh.
<laughs> Dur dur.
Bir gün minimum kahverengi bir papel. Ey, Fransız kaldı.
Nerede o? Geçmiş olsun Connor memurum. Oğlum o düşmemiş ki, başkası düşmüş ya, yanlış info. Lan burası çıkmaz çıkmaz.
İsmi motivation bel ey. Tüter dümen de bensem gider ey. Bir mermi var ve yersen biter.
Tanrı beni yaratmış siz zaman çekin diye. Tamam şekilsiniz ama yuvarlak da şekildir. Tanrım verdim bütün salakları peşimize niye? Kurşun serindir ve yakar aynı benim gibidir. Sivri dilim gibidir, yakar ritim eritir. Onlar götünü sallar, bizde racon işidir. Annen demiştir sana gitme onlar delidir. Bizde para değil gerçek müzik elin kiridir. Seni sikik seni çağ, seni rezil fare. Hala çok hızlıyım çeksen bile elli kare. Model Sinaloa, kola sütü kola. Hadi çık sinyale, kaşarı görsün ale. Ne biçim bir şekilsin, sen rakibim değilsin. Senden daha sert penisim, inanmayan ellesin. Özenti piçlerden gördün hayatında henesi. Unutmadım geçmişimi, gün görenin bebesiyim. Çok küçüktük, gittik abilerin peşinden. on sekizli yaşımda, geçtim moruk içinden. Bütün gözler üstümde. Ya Tupac gibi anlayacağın, inan bana ben bu sene kurşun gibi patlayacağım.
Ananı sikeyim. Çok korktum lan.
Sen yaparsın ya, bir şey olmaz. Uçtu da değişik uçtu.
Ya sen nereden geldin ya?
Hastanede.
<laughs> Geçmiş olsun.
Sağ ol sağ ol. Benim yanımdaki düştü ya.
Diğeri yok, sadece biri var bu arada. Oh.
Aradım bulamadım ne şişelerde. Deli gönlüm yakamaz adını gecelerde. Yokluğuna çare yok o peçetemde. Bir varlığımdan etti gönül çilelerle. Şaşkın gözlerle izledim olanı biteni. Aşkın sözlerinden daha da acı en beteri. Vurdun gölgemden sana yollarım
Ah ah.
Lan lan lan!
<laughs> Serdar.
Oğlum! <laughs>
Besledim büyüttüm çiçekleri.
Gel gel bir yer daha var gel.
Sana mutluluk dilekleri. Yediren papatyalar.
Ah.
Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor.
Yaptım.
Kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini
Oğlum bir şey deneyeceğim lan en son.
Ne, ne deneyeceğim?
Şu L S kasından uçmayı en son kaçamazsak.
Şaşkın gözlerle izledim olanı biteni. Aşkın sözlerinden daha da acı en beteri. Vurdun gölgemden sana yollarım engelleri. Sana çarpılır gözlerim, yokluğunla bölme beni. Besledim büyüttüm çiçekleri. Sesiyor aynalar sana mutluluk dilekleri. Yediren papatyalar. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece
Ah! Yavaş be.
Ananı avradını.
Araba yamuldu amına koyayım.
Durumu kötü mü?
Bir tık. Şimdi deneyeceğim o dedim ya. yüzde seksen olmayabilir, haberin olsun.
Tamam.
Hatta yüzde doksan bile olabilir yani, deneyeceğiz.
Sende bıçak var mı?
Var var.
Şey yapıyoruz mu? Bıçaklama mı? Yoksa
Yok yok, atlamalı bir şey deneyeceğim de.
işte olmazsa diyorum yani. On futa düşersek.
Olmazsa çatıda kalacağız. Öyle diyeyim sana.
Hmm. Aşkım kovalamacadayım, kapat. Tamam.
Gel gel bir şey deneyelim gel. Bak hayatında hiç görmedi ha. Gel, hayatında hiç görmedin gel.
Şey yapsana. Kırmızının çatısından diğer çatıya uç.
Yok yok bir dakika.
<laughs>
Çatıda kaldık.
Ah!
Güzel.
Ah! Ah ne oldu?
Onlar da çatıda şu anda yanımızdalar.
Ah ne oldu?
Foxtrot. Geliyorum.
Boş ver, boş ver gel.
Buradan nasıl kaçacağız amına koyayım?
<laughs> Lan gel oğlum, boş ver, zorlama lan.
Buradan nasıl kaçacağız? Dur dur deneyelim, gel gel. Ah! Ah!
Siyahlı gel.
Ah!
Dur, durduğun anda yüz otuz indirim. Lan.
<laughs>
Aa, oha.
Ah! Oo!
Oo.
Yavaş be.
Siyahlı.
Aşkım ilkim sensin. Ya bu olmadı ya, bu olmadı ya. Haksızlık bu ya.
Tamam.
Oy.
C E.
Selamünaleyküm.
Teslim al.
Oldum. <laughs> Amına koyayım nasıl? Selamünaleyküm.
Yeter, yeter.
Ben de geliyorum oraya.
Yeter Serdar, yeter.
Oo.
Bayır domuzu gibi oldum, yeter.
Gel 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 gel. Bas bas bas, bas oğlum. Teslim ol bas.
Yeter, yeter, yeter. Lan bak adamın kafasını çelme.
<laughs> Adamın kafasını karıştırdım. Ah dur. Hop.
Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Yok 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 yapmayız onu be canım memurum. Ya siz yine mi buradasınız? Bir gidin artık ya.
Şu an benim de önümde.
Ya memurum. Niye bu kadar hızlı koşuyorsunuz ya? Aha tıkandı bas.
Çimde çimde. Çık lan dışarı.
Görüyoruz oğlum seni.
Vay amına koyayım. Memurum, Connor memuru nerede? Gidip teslim olayım ona.
Teslim olacaksın bana.
Yok, Connor memuru olacağım. Selamünaleyküm. Görüşürüz.
Görüşümde. Görüş. Teslim ol.
Memurum size teslim olacağım. Vallahi o kadar koşturdunuz beni ya.
Gel. Gel gel gel. Gel. on yirmi beş on yirmi beş aldım. <laughs> Bir de size teslim olacağım diye.
Dalağım şişti lan.
Seni de bir arayayım.
Kaç saattir koşuyoruz ya.
Ah.
İyi misiniz memurum?
Oğlum madem teslim hoca niye koşturuyorsun bizi?
Connor memura teslim olayım.
Bu ne lan? Bu kaç tane araba kiraladın lan?
O onu alma, onu alma lütfen.
Almıyorum, onları almıyorum da ne yapıyorsun? Seri mi yapıyorsun bunlardan?
Evet.
Oğlum
Belli.
ya.
Ne oldu ya?
Gel ben de biraz yanaş arabaya. Yanaş arabaya.
Bilmem memurum yine sıkılmış.
Tamam. Şimdi bizim arabalar çatıda kaldılar. <laughs> O çatıya çıkılıyor muydu? Düz hayır çıkılmıyor.
Yok yok.
Diyor ki lan benim
Neyse.
Atlasak mı?
arabam neredeydi diyor. Beni bindirecek.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Kusura
Görüşürüz, geçmiş olsun.
Connor,
bakmayın Connor memurum.
Hadi görüşürüz.
Connor, geliyorum ben. Araç alayım geleceğim.
Şey yapın. Ee, siz deneyin, ben bir çatıya belki çıkarım.
Sığarız ki buna.
Siz götürün, halledin. Ben de o ara bir çatıyı zorlayayım.
Ya ne hale soktuk milleti amına.
Tamam.
Ya, zaten şey yaptım ben. Ee, her şeylerini aldım. Parasını, telefonunu, cüzdanını, telsizini. Cezayı yazın gelin.
Tamamdır.